Herkese selamlar. Burak ben. Güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Çok güzel konularım var. Sizin için güzel bir program hazırlayacağımı düşünüyorum. Nelerden bahsedeceğim bugün? Hacıosmanoğlu biliyorsunuz az önce konuştum adlı bir programa katıldı Ekol T V'de. İnanılmaz açıklamalar yaptı bana göre. Yani ülke nasıl çalkalanmıyor bilmiyorum. Gerçi ülkede o kadar büyük sıkıntılar var ki diğer konularda da bu gayet normal geldi yani insanlara büyük ihtimalle. Ama bence kan donduran şeyler vardı. Onları konuşacağım. Ayrıca Fenerbahçe'nin efsane teknik direktörlerinden Zico da Kafa Sports'a bir röportaj verdi. Orada da çok dikkat çeken şeyler vardı. Bana göre çok eğlenceli, güzel bir röportajdı. Birçok Fenerbahçeli de duygulanmıştır yani Zico'yu öyle görünce. Beni geçmişe götürdü açıkçası. Sizle beraber de oradaki detayları konuşmak istiyorum. Ayrıca Dušan Tadić, Fenerbahçe'nin kaptanlarından biliyorsunuz, değerli bir oyuncu. O da hafta içi bir röportaj yaptı. Orada da bana göre dikkat çeken, gelecek adına umut veren açıklamalar vardı. Tadić zaten önemli bir lider takım için, değerli bir oyuncu. Onun söylediği şeyler çok önemli. Onlara da biraz değineceğim. Onun dışında bir de bu hafta biliyorsunuz Samsunspor Fenerbahçe maçı var. Ben şu an cumartesi günü çekiyorum bu programı. Muhtemelen pazar sabah yayınlayacağım. İzleyenler için bu akşam olmuş olacak. O maçla ilgili de maç önü söylemek istediğim şeyler var. Hem taktiksel anlamda hem de genel, özellikle Samsunspor Başkanı'nın açıklamalarıyla da ilgili konuşacağım. Başlamadan önce de kanalıma abone olursanız eğer beni çok mutlu edeceğinizi de belirtmek istiyorum. Ayrıca yorum, beğeni gibi şeylere de elinizi korkak alıştırmayın. Ayrıca sormak istediğiniz sorular olursa da yorum bölümünde konuşabiliriz ya da eleştirileriniz olur, olumlu ya da olumsuz, mutlaka belirtin. Karşılıklı konuşalım diyorum ve başlıyorum. İlk olarak Hacıosmanoğlu'nun söyledikleriyle başlamak istiyorum. Satır başlarını not ettim. Arada da tabii ki kendi yorumlarımı da aktaracağım size. Milli takımla ilgili konuştu. Bu arada milli takımı da değerlendirme fırsatım olmadı. Ufak bir şeyler söyleyeyim başlamadan önce. Bence iyi yolda gidiyoruz. Yazın ben bu kanalı ilk açtığımda daha Fenerbahçe ile ilgili ya da herhangi bir takımla ilgili hiç yorum yapmadan önce Avrupa Şampiyonası olduğu için milli takım ağırlıklı programlar yaptım. Maç önü, maç sonrası. Orada Montella'yı çoğu zaman korudum. Tabii ki eleştirdiğim yanlar oldu. Özellikle Portekiz maçındaki kadro seçimi, oyuncu değişiklikleri eleştirdim ama bir oyun sistemi olduğunu, futbola kafa yorduğunu, iyi bir teknik direktör olduğunu hep belirttim. Hatta Avrupa Şampiyonası'ndan sonra da bayağı bir sosyal medya olsun, televizyon medyası olsun, bayağı bir adama bana göre ırkçılığa varan söylemlerde bulundular. Sırf yabancı olduğu için. Son dönemdeki çok açık söyleyeyim, İnsanlar başka dertlerden dolayı isim vermiyor ama Şenol Güneş'ten de Fatih Terim'den de on kat daha başarılı bir teknik adam. Onlardan ama on kat fazla eleştirildi. Belki yirmi kat, otuz kat bilmiyorum. Ölçen bir alet yok bende. Devam edilmesi çok doğru karardı. Hala tabii ki ufacık negatif sonuçlarda yollanacak. Yani ya da gündeme gelecek yollanması. Kredisi hiç yok. Dünya Kupası'na katılmasa direkt yollanacak. Sanki her Dünya Kupası'na katılıyormuşuz gibi. Ki ben bu takımın katılacağına inanıyorum. Montella da baskıyla iyi başa çıkıyor. Tabii ki hatalar oluyor. Yani hatasız bir teknik direktör dünyada yok zaten. Ben ama takımın kimyasından, uyumundan çok memnunum. Çok keyif alıyorum. Ben neredeyse artık Avrupa Şampiyonası elemeleri, Dünya Kupası elemelerini bile izlemediğim maçlar oluyordu yani.
Hani dışarıda olacağım, atıyorum milli maç var. Önemli değil, dışarı çıkayım. Yapabiliyordum yani, evde boş olduğumda izliyordum sadece. Şu an Uluslar Ligi'ni bile kaçırmıyorum. Yani sadece program yaptığım için de değil, İzlemek istiyorum hakikaten. Takım çok iyi durumda. Kerem formda. Arda bence iyi durumda. Yani Real Madrid'de az süre almasına rağmen. Hakan inanılmaz bir sezon geçiriyor. Birkaç sezondur özellikle artık milli takımda da Avrupa Şampiyonası'ndan beri inanılmaz oynuyor. İrfan Can çok güzel gol attı. O da iyi oynuyor. Takımda bir iki ufak sıkıntı dışında bana göre kaleci problemi var. Onun dışında takım çok iyi. Bir de sağ bek problemi olduğunu düşünüyorum. Zeki ve Mert Müldür hani isim olarak sanki idare eder gibi duruyor ama ikisi de çok formsuz. Zeki'den zaten benim hiç umudum yok. Bana göre milli takım seviyesinde bir oyuncu asla değil. Mert iyi döneminde olabilir ama o da çok formsuz. Şu an ona da güvenemeyiz. Sağ bekte ve kalede bence sıkıntımız var. Mert varken yine kısmen idare edebiliyor ki bence o da yeterli değil. Uğurcan'a ben hiç güvenmiyorum. altı ayda hiç maç oynamıyor. Ona da güvenemem. Onun haricinde milli takım bence iyi durumda. İyi bir havuzu var. İyi bir oyun var. Bence oyunu yavaş yavaş benimsemeye başladı takımda. Ben Dünya Kupası'na gideceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki milli arada aslında milli takımla ilgili de program yapacağım artık. Yani bu milli arada acaba yapar mıyım diye düşündüm ama yapmadım. Bundan sonra yapacağım. Yani en azından Dünya Kupası elemelerinde kesin yapacağım da Uluslar Ligi'nde de yapabilirim. Yani en azından lider çıkacağımızı düşünüyorum. Ondan sonra biraz değerlendirmelerde bulunacağım. Dünya Kupası playoff bileti almak için de aslında çok değerli. Hani Dünya Kupası elemelerinden gidemezsek ya da çok başarısız sonuç alırsak buradan da bir şansımız olabiliyor. Bana göre çok büyük ihtimalle Dünya Kupası'na katılacağız. Avrupa kontenjanı da biraz artmış durumda. Bundan da faydalanacağımızı düşünüyorum. Artık bir Dünya Kupası da izleyelim. Milli takımı kapatıyorum burada. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarına geçiyorum. Milli takımla ilgili zaten şunu söyledi. Ben de ondan dolayı zaten milli takımla ilgili yorumlarımı yaptım. Şu anki kadro en karakterli kadro diyor. Yani en kaliteli kadrolardan biri aslında diyor tarih boyunca. Bu kesin diyor. Ama bana göre de en karakterli kadro diyor. Yani insan karakteri değil de takım karakteri olarak işte pes etmeyen, mücadele eden iyi bir takım diyor. Yani düzgün bir takım diyor. Katılıyorum aslında ama yani çok da bu konulara girmek taraftarı değilim ben. Tadını çıkartalım. İyi bir takım. Umarım daha da iyi olacak. Bir de milli takıma işte Dünya Kupası'na katılırsa herkese birer villa vereceğini sözünü vermişti Hacıosmanoğlu kendi cebinden. Bunu da açıklıyor. dört bin villa yapıyoruz diyor. Ahmet Ağaoğlu akrabasıymış galiba. Amcaoğlu mu bir şeyim diyor. Yani akrabası, tam hatırlamıyorum onu. Ona da şaşırdım. Ondan kalan bir proje var diyor. Bunu ben devam ettireceğim diyor. yirmi beş villa da vereceğim diyor. Versin kendi cebinden de yani nasıl dört bin villa yaptırabiliyorlar o da ayrı bir durum. Bilmiyorum yani, çok ilginç. Neyse, beni ilgilendirmiyor futbolcular. Dünya Kupası'na gitsin. O da kendi cebinden verecekmiş. Versin yani. Boşa gideceğini en azından milli futbolcularımıza gitsin. Candaş Tolga Işık şöyle bir soru soruyor. Futbol Federasyonu Genel Sekreterinin yeğeniniz. Onun dışında aile doktorunuz, avukatınız da federasyon içinde görevli. Oraya aile şirketine çevirdiğiniz söyleniyor. Bu konu hakkında ne diyorsunuz diyor. O da diyor ki genel sekreter doğru diyor. Yeğenim diyor ama liyakatli diyor. Yani hak eden birini ben oraya getirmeyeyim mi diyor. Ayrıca güveneceğim de bir insan diyor.
Candaş Tolga Işık diyor ki hayır diyor, getiremezsiniz diyor. Liyakatli olsa da bence de yani hiçbir şekilde getiremezsiniz. Çünkü yeğeniniz. Oraya hak etse bile yarın öbür gün insanlar ona farklı davranacak. O bir hata yaptığında söylenmeyecek belki federasyon başkanıyla sıkıntı yaşamayalım. Yeğeniyle yaşarsak federasyon başkanıyla da yaşarız diyecekler. Ya da tam tersi de olacak. Ekstra sıkıntı yaşanacak. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ama yani Türkiye'de yaşıyoruz. Çok normalleşmiş durumda. Şaşırıyor bile Hacıosmanoğlu. Yani normal değil mi bu? Yani suratından anlaşılıyor. O kadar normalleştirmiş gibi olayı. Çok büyük bir olay aslında. Bir cümleyle geçiştiriyoruz. Ama yalan diyor bu arada. Genel sekreter olayı doğru diyor ama diğer avukat, doktor falan olayları yalan diyor. Onlar söylenti diyor. Öyle durum yok diyor. Sadece genel sekreteri yeğeniymiş. Neden seçildiniz diye bir soru geliyor. Kalbim temiz, niyetimiz iyi. Olunca destekleniyoruz diyor. <laughs> Çok komik ya. Bir federasyona futbolun ülkedeki ve dünyadaki en popüler sporun en üst noktasına gelmek kalp iyiliğiyle oluyormuş abi. Bunu da öğrenmiş olduk. Bravo. Ölçen alet de nerede bilmiyorum bu arada. Kalp iyiliğini, iyi niyeti falan. Öyle bir alet varsa ben de ölçtürmek istiyorum. Acaba iyi niyetli miyim? Ben öğrenmek isterim yani. Şimdi kritik noktalar başlıyor. Nasıl bir federasyon devraldınız diye soruyor Candaş Tolga Işık. Kötü diyor tabii ki. Beklenen gibi. Ama diyor bu sadece Büyükekşi meselesi değil diyor. Bu yirmi otuz yıllık bir sorun diyor. Sonra başlıyor. Diyor ki artı beş milyon dokuz yüz bin kar gösterilmiş diyor. Ama halbuki diyor eksi iki yüz yetmiş küsür milyon diyor. İşte onu da çıkartınca iki yüz yetmiş iki yüz seksen milyon civarı zarar var. Bunu sormuşlar işte geçen federasyondan kalan artık çalışan mı kimse orada yetkili birine. Şöyle bir duyum almışlar. Bu kadar problemle uğraşıyoruz, bir de ibra sorunuyla uğraşmayalım diye yaptık. Cevaba bak. <laughs> Va, tamam o zaman sıkıntı yok. Bir de ibrayla uğraşmayın. İstediğin değeri göster. Eline al bir kalem, istediğin sayıyı yaz. Yani şurada ufacık bir şirkette bir virgül kaysa on lira yüz lira bir şey değişse adamların canına okunuyor. Koskoca federasyonda yaptığı harekete bak. Yani Büyükekşi şu an yargılanmayacak mı? Daha da ötesini söyleyeyim. Kaç yıl hapis alacak acaba? Yani yargılanmaya falan geçtim. O zaten fix olması gerekiyor. Ceza da fix almak zorunda. Kaç yıl yatacak acaba? Ben bunu merak ediyorum. Demem gerekirdi normal bir ülkede olsak. Gelişmiş bile olmaya gerek yok. Ortalama, vasat, ucundan hukukun falan işlediği bir ülkede olsak şu an acaba Mehmet Büyükekşi kaç yıl yatacak diye haber gelmesi gerekiyor bize. Hatta yani çoktan içeri alınmış, hakimin kararını bekliyor olmamız gerekiyordu. Muhtemelen üste çıkacak. Hatta duydum birkaç açıklamasını. Ona daha sonra değinirim. Aslında o adamla ilgili çok da konuşmaya gerek yok da. Neredeyse üste çıkar yani. Hani öyle bir iki açıklama yapar ki mağdur olur. Bizi işte birileri mecbur etti der. Çıkar bir FETÖ METÖ bir şey der. Ki Hacıosmanoğlu da bunu yapıyor. Oradan kurtarır yine. Sıkışan FETÖ desin geçsin abi ülkede, sıkıntı yok. Suç duyurusunda bulunacağız diye Hacıosmanoğlu. Bir an önce bulunsun, bulunmaya bile gerek yok. Yani bu cümle yeterli olması lazım. Bu cümleyi kurduğu an zaten savcılığın harekete geçiyor olması lazım. Suç duyurusuna falan gerek yok yani. Yani daha nasıl bir olay olması lazım ya? Futbol bir de yani bu herkesi <laughs> ilgilendiren bir konu. Ülkenin herhalde ortak yani en fazla kişinin aynı anda ilgilendiği, emek harcadığı, para harcadığı, zaman harcadığı herhalde en büyük olaydır diye düşünüyorum ben futbolun. Ha bir de Yazdan beri konuşulan bir şey aslında. Detaylarını açıklıyor. dört nokta üç milyon euro da misafir ağırlaması var Avrupa Şampiyonası için. Bir heyet götürülüyor biliyorsunuz. Bu çok konuşulmuştu. dört nokta üç milyon euro harcanmış. Bir de şöyle bir olay da var. Şampiyona bittikten sonra kalanlar da olmuş birkaç gün daha. Böyle bir de lüks yerlerde falan kalmışlar. Yani maçların oynandığı yerlerde de değil. Başka şehirde kalmışlar. Daha sonra yetmiş bin euro da U E F A'dan bir fatura daha gelmiş ekstra kalmaları için. Onu da ödemişler. Olaya bakın ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl bir ülke ya burası? Dingo'nun ahırından bir farkı yok ki. Nasıl olabiliyor böyle şeyler ya? Çıkın abi, o isimler kimse ismini açıklayın ya. Kamuoyuna resimlerini gönderin. Herkesin bilgileri her yerde zaten. Sokağa çıkamasınlar ya. Ya bu olay biraz da karakter meselesi. Tamam, bunun sorumlusu kim? Federasyon. Federasyonun en başı kimse, nasıl ki mükafatları alıyorsa iyi bir şey yaptığında, kötü bir şey yaptığında da sorumluluğu almak zorunda. Almıyorsa da zorla verilecek o sorumluluk ona, bedeli ödettirilecek. Ama insanda da biraz yüz olur ya. Der ki yani ben kimim der, beni şampiyona için götürüyorlar. En kral otellerde kalıyorum. İnanılmaz paralar harcanıyor benim için. Sebep der ya, kabul etmiyorum der. Ben kendi masrafımı öderim der. Yani insanları da burada aklamayalım. Tabii ki baş sorumlu federasyon. Ama şöyle bir mantık yok yani. Bana gelecek birisi, sana şunu alıyorum, bunu alıyorum. Cebine şu kadar para koyuyorum. Seni şurada yatırıyorum. İşte şu otele yolluyorum. Şurada güzel restorana yolluyorum. Şurada güzel eğlenceye yolluyorum diyor. Ben sorarım yani birinci, ikinciden sonra artık. Yani nereden geliyor bu kaynak derim ya. Hayırdır derim yani. İnsanlarda böyle bir şey yok ama. Yakalamışken hatta böyle ne kadar koparabilirsek mantığı olduğu için yani iyice yozlaşmış bir durumdayız. Batman sevenler bilir. Gotham'dan bir farkımız yok yani. Batman sevenler beni iyi anlayacaktır. Ülke tamamen büyük bir Gotham şehri olmuş durumda. Hatta Gotham bir tık iyi kalıyor yani ülkenin yanında, onu söyleyeyim. Ha demin dedim ya işte, kendi masrafınızı karşılayın gidin. Ankara Gücü'nde bir çalışan, şimdi ismini ya da konumunu hatırlamıyorum. Görevini bilmiyorum. Orayı kaçırdım. Önemli, konu önemli. Masrafımı ben kendim karşılarım demiş yani. Yolunu falan karşılamış zaten. Maç bileti için de federasyona para yollayacakmış. İBAN vermişler. Kırklar elinde bir berberin çıkmış İBAN daha sonra. Yorum yapmıyorum buna. Yorumsuz. Herkesin vicdanına bırakıyorum yani. Hacıosmanoğlu diyor ki kesin kazanacaklarını düşündükleri için bunları rahat rahat yaptılar diyor. Bir de turnuva boyunca on altı milyon euro kazanılmış. Bunun dörtte biri, hatta neredeyse üçte biri, beş milyona yakını insanlara eğlence için otel masraflarına falan harcanmış. Rezalet yani. İlk sekiz haftayı adil buluyor musunuz? Hani geçen seneyi bulmadığınız söylendi. İlk sekiz haftayı buluyor musunuz peki diyor. Bulmuyorum diyor. Ayrıca bir de ben maç seyretmiyorum, hakem seyrediyorum diyor. Bu da önemli bence yani. Hakem sorununu çözeceğize getiriyor. Yani sürekli bunu vurguluyor. Bakalım ya, ben şu ana kadar çok somut bir şey görmüyorum ama tabii bir anda da düzelmesini beklemek biraz hayalcilik olur. Bunu bir sene sonra bile düzeltse bence kârdır yani. VAR'da yapılan hata, kasıtlı hata varsa diyor ben bunu şahsıma alırım diyor. Yani benim şahsıma hakaret olarak alırım diyor. Şahsıma hakaretin de bedeli ağır olur diyor. Yani kendi tarzı bu zaten Hacıosmanoğlu'nun. Ondan çok yorum yapmayacağım, eleştirmeyeceğim de. Adamın tarzı bu. Tarzı bu olarak Trabzonspor Başkanı oldu. Tarzı bu olarak Federasyon Başkanı oldu. Tarzını değiştirecek hali yok. Üslubu bu. Diyor ki biz diyor hakemlere şunu diyoruz diyor. Renge, güce bakmayacaksınız. Ne görüyorsanız yazacaksınız. O kararı vereceksiniz diyor. Okan Buruk'a verilmeyen kart ya da orada işte daha sonrasında raporlara yazılmaması Bundan dolayı da biliyorsunuz ceza verildi. Sonra iptal oldu çünkü artık V A R geldiğinden beri V A R'a yakalanmamış pozisyonu daha sonra ceza kesemiyorsunuz. Yani maç içinde olması gerekiyormuş ya da işte temsilci raporlarında olması gerekiyormuş. Bunu da değiştireceğiz diyor. Ayrıca diyor Okan Buruk da diyor böyle yapıyorsa diyor ceza almalı diyor. Yani hakemi tehdit güzel bir şey değil diyor. Candaş Tolga Işık da diyor ki Serdar Topraktepe'ye verildi, Okan Buruk'a verilmedi diyor. Topraktepe'yi işte hakem yazmıştır diyor ya da temsilci diyor. Okan Hoca'nın ceza alması gerekiyordu diye de belirtiyor. Şunu da diyor, bakalım o hakem Galatasaray maçına ne zaman gelecek göreceğiz hep beraber diyor. En büyük ceza da bu olur diyor. Yani en kısa zamanda vereceğize getiriyor ama bu hafta verilmedi Galatasaray maçına. Belki de deplasmanda olduğu için verilmemiştir. Evindeki ilk maça verecek mi göreceğiz. Şu an için o hakem verilmedi. Bunu ben takip edeceğim. Yabancı hakem konusuna da şöyle nokta koyuyor aslında. Pırıl pırıl genç hakemlerimiz var. Bu olay yabancı futbolcu teknik direktör olayıyla karıştırılmasın, çok farklı diyor. Yabancı hakem olmayacak diyor. Bu işi biz kendi hakemlerimizle çözeceğiz diyor. En azından bir duruştur bu. Bir karardır, arkasında durur. Ben hani yabancı hakemden yanayım, hatta ben tamamen yabancı olmasından yanayım özellikle birkaç sezon. Göreceğiz bakalım ne olacak. Soyunma odasına kitlemişti biliyorsunuz Hacıosmanoğlu Trabzon başkanı iken bazı hakemleri, isimlerini bilmiyorum. Onları özellikle görevden aldınız deniyor. Bayağı bir şey anlatıyor işte, ben değil diyor işte zaten başka hakemler de oldu diyor. FETÖ'ye bağlıyor, bir sürü şey anlatıyor. Yani buralara hiç girmeyeceğim. on dakika bir şeyler konuştu. Merkez Hakem Kurulu'nun tasarrufu diyor. Benim de sadece biraz etkim olmuştur, o kadar da olacak diyor. Dört kulübü de ayrı ayrı ziyaret edelim, hepimiz oralarda ağırlanalım gibi bir fikir ortaya atılmış. Hasan Arat da bunu ilk yapacakmış herhalde, böyle bir şey konuşulmuş. Hep beraber her kulübe gidip dört başkan ve federasyon başkanı oraya ziyaret gerçekleştirecekler, oturacaklar, yiyecekler, içecekler, sohbet edecekler. Böylece ortamı yumuşatmayı planlıyorlarmış. Bakalım göreceğiz. Tek derdimiz herkese eşit mesafede durmak diyor. Bunu çok tekrar ediyor. Öyle olması da gerekiyor aslında, söylenmemesi bile gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Öyle olması gerekiyor. Deplasman yasayla ilgili ben eleştirmiştim. Çünkü ilk verdiği sözlerden biri buydu. Çok net üstüne basa basa söylemişti. Sözünde durmuyor demiştim. Ama Hacıosmanoğlu elinden geleni yapmış ama biletler satıldığı için çok önceden seyircisiz olacağı için Trabzon Beşiktaş maçı Beşiktaş'a kapalı olmuş ama uğraşmış. Bundan sonra herhalde düzeltecek. Ondan dolayı ben de bunu düzeltmiş olayım. Elinden geleni yapmış, yani elinde olan bir durum değilmiş. Bundan sonra düzeltecek. Bence olması gereken de bu zaten. Son olarak da yabancı serbest bırakacağız ama nitelik olacak. Kriterler olacak diyor. O kriterlerle ilgili de ben bir şeyler duydum. Kesin değil ama şöyle olacağı söyleniyor. Yabancı oyuncularda yaş sınırı yirmi dört olacak. yirmi dört yaşından büyük en fazla üç yabancı oyuncu transfer edilebilecek. yirmi dört yaş üstü oyuncuların transfer edilmeden bir önceki sezonda milli takımlarının maçlarının en az yüzde yetmiş beşinde forma giymiş olmaları gerekecek. Yeni düzenlemeyle de mavi kart uygulaması da sona erecek. Yani aslında bilmiyorum, yirmi dört biraz az olabilir ama kriter olması iyi bir şey.
Eğer elindeki oyunculara bir şey yapılmayacaksa, yani sadece transferler için geçerliyse, kontratlı oyuncunu hani yollaman gerekmeyecekse bence kriterler iyi. Çünkü mesela şu an yirmi dört yaşından büyük takımlarda herhalde altı yedi yabancı vardır her takımda. Yani Fenerbahçe'yi düşünüyorum mesela. Fred var, Dzeko var, Tadic var, Szymański var, Becao, Djiku, hepsi büyük neredeyse. Bir Oosterwolde herhalde küçük yirmi dört yaşından. Hepsini yollamak gibi bir durumda kalınmaz. Yeni transferler artık en fazla yirmi dört yaşından büyük üç tane olacaktır. Tabii ki daha açıklanmadı. Açıklandığında daha detaylı konuşuruz. yirmi dört yaş üstü oyunculara da yüzde yetmiş beşinde forma giyme milli takımın son sezonunda olabilir ama bir yandan da Brezilyalı, Arjantinli kaliteli oyuncuyu getiremeyeceğiz demektir. O da sıkıntı olabilir. Bakalım bir açıklansın, net bir şekilde konuşuruz. Şu an sadece tahmini bir durum var yani. Belli değil. Açıklandığında daha detaylı konuşacağım.